Herkese merhaba. Bir podcast yayınımızda tekrar birlikteyiz. Bundan sonra da sık sık daha birlikte olmaya devam edeceğiz. Ama bu sefer çok değerli bir hocam var yanımda. Her zaman sohbet ettiğimiz, bir tek burada podcastlerde değil, başka YouTube yayınlarında, hatta canlı olarak Türkiye'nin birçok yerinde birlikte sohbetler ettiğimiz, konferanslara katıldığımız ve sohbetinden büyük keyif aldığım Türkiye'nin önemli isimlerinden biri mimarlık alanında Profesör Doktor Murat Dündar, aynı zamanda Bahçeşehir Üniversitesi Mimarlık Fakültesi dekanımız.
Evet.
Kendisiyle mimarlık hakkında genel bir konuşacağız ama çok özetle ben Murat Hocam'ın neden mimar olduğunu sormak isterim. Sizi ne yöneltti mimarlığa hocam?
Zor bir soru. Yani tabii ki şimdi düşündüğüm zaman biraz aslında bu mesleği tercih ederken benim önümde bir büyüğüm vardı, mühendisti ve benim biraz daha mekana, biraz daha çevreme duyarlı olduğumu gözlemleyen, mekana ve çevreye olan duyarlılığımı da bazen çizimle, bazen sözel olarak ifade ettiğim hususları fark eden bir abim sayesinde aslında <laughs> mimarlığı tercih etme yönüne karar verdim. Onun oradaki bana yönlendirmesi etken olmuştur.
Süper. Aslında yine birilerinin, abilerinin, çevrenin ve birilerinin etkisi.
Evet, evet.
Kendi içinizde var mıydı bu?
Şöyle mimarlığı tabii ki bizim mesela ailemizde, çevremizde doğrudan mimar diye tanıdığım kimse olmamıştı. Ben mimarlığı, mimarlık okuluna girip de çalışmaya başladıkça mimarlığın ne olduğunu anladım ve süreç içerisinde deneyimleyerek daha çok sevdim. İlk başta uzaktan davulun sesi hoş gelir misali çok da bana çok uygun ve çok hızlı adapte olacağımı düşündüm ama açıkçası gerçeği söylemek gerekirse ilk zamanlar oldukça zor, oldukça meşakkatli, çalışma gerektiren, sabır gerektiren, neticede zorlanarak gelişmeyi kendimde hissettiğim hem bedenen hem psikolojik olarak çok yorulduğumuz zamanları deneyimlediğimiz bir mesleğin eğitimini gördüm. Bu tabii en başta ben kendim bunu tercih etmeden önce mimarlığı dışarıdan gözlemlediğim ve gördüğüm kadarıyla mekan oluşturma mesleği olarak biliyordum. Ama aslında girip deneyimledikçe gördüm ki mekan değil, biz hayat tasarlıyoruz, hikaye yazıyoruz biz aslında.
Oluşturuyoruz.
Bizim oluşturduğumuz, tasarladığımız mekanlar insanların yaşamlarını geçirdikleri alanlar olduğu için bu konut olduğunda o insanların evinin tasarımı o insanların yaşama biçimine doğrudan etki ediyor.
Bütün anıların içine biriktiği, dolduğu
Her şeyi, anıları, okul olursa iyi bir eğitim mekanı o kişinin büyüme evresinde çok büyük etkileri var.
eğitim yılı.
İyi bir hastane ise insanların tedavi etmesine, tedavi olma süreçlerine katkı verebilecek kadar kritik sorumlu olan bir meslek olduğunu zaman içerisinde gördüm.
Kaç yıl oldu hocam üniversiteye Bugüne.
Mezun olanı. Üniversiteye ben 94'te girdim. Demek ki o 30 yıl, 30 yıl olmuş.
94'te girdiniz, bir 30 yıl, 30 yıl. Peki, kritik soruya gelelim. Dünyada bu kadar böyle yapay zekalar, dönüşümler, değişimler konuşuluyorken sizin mimarlık döneminiz ve bugünkü mimarlık dönemi ve mimarlık okuyacak insanlar ya da hali hazırda okuyan insanlar, çok büyük fark var büyük ihtimalle.
Evet. Evet. Kesinlikle. Şimdi yani
Nedir o farklar?
şimdi şunu
Yani yeni nesil ne düşünmeli mimarlık, üniversitede mimarlık mesleği deyince?
önce evet önce şunu söyleyeyim. Yani şu anki son dönemdeki teknolojik gelişmeler, başta yapay zeka olmak üzere olanaklar düşünüldüğünde hiçbir meslek 20 sene, 10 sene önceki meslek gibi olmayacak. Yani bakın 20 sene, 30 seneyi demiyorum. 10 sene önce bile girilen dönemle şu anki dönemdeki eğitim süreci de sonrası da daha farklı olacak. Bu mimarlıkta bunlardan bir tanesi. Oldukça etkilenecek. Ve bu olanakları kullanabilenlerin daha iyi işler çıkarabileceği bir sürece giriyoruz. Ama bundan haberdar olmayan, bunu yeterince benimsemeyen, bununla ilgili deneyim kazanmayan insanların da bu meslek içerisindeki meslek yapış biçimlerinin eskisi gibi olacağını, kalacağını düşünmek aldatıcı olur. Öyle bir meslek olmayacak. Yani mimarlığın da temelde bu gelişen dönüşen dünyada, teknolojik olanaklarda ve başta yapay zeka olmak üzere bu tür yeni hayatımızın her noktasına girmiş olan bu olanağın kullanım biçiminde çok önemli deneyimler kazanacağını ve evrileceğini düşünüyorum. Bundan sonrası için de hem eğitim süreçlerinde biz bu farkındalığı aslında uzun zamandır kazandık. Kendi eğitim sürecimizin içerisinde de öğrencilerimize gerek yapay zeka gerek diğer dijital teknolojik olanakları entegre ederek onların bu deneyimi öğrenciyken kazanmalarını sağlıyoruz. Mezun olduktan sonra da zaten hayat bunun içinde olacak. Artık bunlardan arındırılmış, izole bir meslek yapma biçimi olmayacağını kabul etmek lazım.
Yani şey kadar basit mi böyle bu yapay zekanın hayatımıza girmesiyle birlikte herkes her şeyi söylüyor artık.
Evet,
Bilen bilmeyen herkes konuşuyor. İşte mimarlıkta ben yapay zekayı vereceğim, istediğim kriterleri gireceğim, o bana binayı tasarlayacak, sonra 3D printerlarla ben binayı yapacağım.
evet,
Bu kadar basit olmamalı diye düşünüyorum.
tabii.
Ya da bu kadar gerçekten basit mi?
Şimdi
5 yıl sonrası, 10 yıl sonrası.
işimiz daha zor. İşimiz daha zor. Yani herkesin işi daha zor. Bu şöyle söyleyeyim. Yani yapay zekanın en çok kullanıldığı meslek grupları aslında temel bilimler olacak. Yani tıp, hukuk ve mimarlık elbette ki. Yine bunu çok kullanıyor olacak ama bu şu demek değil. Tıp, hukukçu, doktor ve mimara ihtiyaç olmayacak anlamına gelmiyor. Her şeyin başında bir kere kritik bir nokta var. Yetkinlik mevzusu. Yani herkes mimar olabilir, herkes doktor olabilir ama bu alanda yetkinlik kazanmak başka bir deneyimin üzerine edinilebilen bir şey. Bu alandaki yetkinliği bizim sadece bu tür teknolojik gelişmeler neticesinde elde edilmiş bir imkana veriyor olmamız en azından kısa vadede pek mümkün olmadığı kanaatindeyim ben. Söylediğiniz gibi birçok şeyde bir şeyleri istediğimizi yazacağız, prompt gireceğiz ve onlardan da çıktı olarak projeler alacağız ve neticede onların çıktısını alarak da imalatını yapacağız gibi bir yol haritası basitleştirilerek söyleniyor ama işin gerçeği maalesef bu kadar kolay değil. Çünkü her şeyden önce aslında daha zor oluyor derken bizler kendi istediğimizi, yani kendi kendimize teşhisi koyabilecek kadar bu alanda deneyimli miyiz? Yani birçok bizim bu alandaki işverenlerimiz bazen neyi istediklerini bilmeden geliyorlar. Yani ben bir eğitim yapısı yapacağım ama diyor. Yani şimdi eğitim yapısının ne olması gerektiğini 21. yüzyıl koşulları içerisinde nasıl bir eğitim felsefesini yansıtacak bir mekan tasarlamalıyım konusunda deneyimi olmayan birinin o promptu girme şansı yok. Yani bir şeyle ilgili bir girdiği girerken dahi sizin bu sürecin içerisindeki yetkin olan insanlardan bu hizmeti almanız gerekecek. Bu hizmeti alma yolu çizdirmek, geleneksel manada konuşursak tasarımlar geliştirmek, onları modelletmek, renderlarını, görsellerini almak, maketini yaptırmak. Ayrıca da bunun tabii ki inşai olarak üretim şekillerinin içinde dahil olmak ki burada birçok kontrol mekanizması var. İşte başta belediyeler, yapı denetim firmaları ve benzeri. Şimdi bunların hepsinin dışarıda olduğunu sadece bizim prompt girerek çıktı alacağımızı düşünüyoruz. Yani bu kadar mekanizmanın içerisinde aslında komplike, birbirinin üzerine katmanlanarak gelen iş tanımlarını sadece basite indirgeyip ben bir yapı istiyorum diyeceğim. Bunu da görseli üzerinden seçeceğim. O yapıda benim ihtiyaçlarıma cevap verecek dediğimiz şey ütopya.
Ütopya.
Çünkü bu kadar komplike, yani insanın kendi psikolojik ve fiziksel ihtiyaçlarını düşündüğünüzde insan basit bir mekanizma, organizma değil. İnsanın ihtiyaçları da değişken, dönüşen ve bir arada olan farklı çok sayıda insanın bir arada kullanacağı mekanlar için kim o kararı verecek? Tek başına bir çıktı alarak ben karar veriyorum diyecek yetkinlikte olabilecek. Yani dolayısıyla işin o boyutuna baktığınızda aslında iş çok komplike, çok katmanlı. Yapay zeka kullanılarak bu çok katmanlı ve çok komplike olan işler daha hızlı üretilebilir hale gelecek.
Bu özellikle yaşamın dönüşmesiyle beraber mekanların da dönüşmesi sonuçta bir insan faktörüyle gerçekleşiyor.
Zaman faktörü. Tabii, tabii. Tabii kullanıcı, her şey kullanıcıdır.
Kullanıcı.
Biz mekanları, yapıları, kentleri kullanıcılara göre tasarlarız.
Ya sanki <coughs> dünyadaki bundan sonra işte afişi, videoyu, binayı, her şeyi sanki yapay zeka tasarlayacakmış gibi bir şeyler atılıyor ortaya.
Evet, tabii.
Tabii aday öğrenci de hani tasarımla ilgili bir şey Düşünen aday öğrenci de artık yapay zeka tasarlayacak ne de olsa ne gerek var düşüncesine kapılıyor. Sizin de temelde mimarlıkta endüstri tasarımı bölümünüz var, iç mimarlık bölümünüz var, mimarlık var ve yanılmıyorsam tabanında tasarım oturuyor.
Evet, endüstriyel tasarım, evet. Ortak taban, hepsi tasarım.
Tasarım oturuyor.
Evet.
Dolayısıyla bu yapay zeka söyleminden algı olarak etkilenen bölümlerden bir tanesi.
Tabii. Mutlaka şimdi şöyle düşünün, yani yapay zeka bir araçtır.
Mesleklerden bir tanesi.
Yani bizim kullanacağımız, kullanmaya başladığımız, bundan sonra da daha çok kullanacağımız bir araçtır. Bu aracı kullanabilmeyi biliyorsak biz işlerimizi daha hızlı ve daha kaliteli yapabilme, daha iyi sonuçlar elde edebilme şansımız olacak. Yani mimarlık mesleği aslında diğer mühendislik meslekleriyle birlikte, aslında diğer tüm disiplinlerle birlikte 21. yüzyılın bu küresel problemlerine cevap oluşturabilecek en büyük sorumluluğu üstlenen mesleklerden bir tanesi. Küresel problemler işte iklim krizi başta olmak üzere, afet ve insan kaynaklı birçok problem. Kentlerin kalabalıklaşması, artık kentte yaşayan kentlinin yeterli yaşama koşullarına sahip olamaması, kalabalıktan, yoğunluktan dolayı.
Ve beraberinde getirdiği çarpık şehirleşme.
Çarpık şehirleşmenin, kentleşmenin getirdiği problemler, bir sürü problem var aslında. İçinde yaşadığımız kentte bunun bir örneği aslında. Böyle düşündüğümüzde mimarlık mesleğinin elinde çok önemli de bir silah var. Bu kadar komplike problemlerin çözümü için biz eski usullerle ilerlemeye kalkarsak biz bunu çözebilmek için ömrü hayatımız yetmez. Dolayısıyla şu anda az önce de söylediğim yapay zekanın en büyük bize sunmuş olduğu nimet zaman. Biz zaman kazanıyoruz yapay zeka ile. Kendi başımıza yapabileceğimiz bir görselleştirme için belki 2 hafta süren, 10 gün süren işi biz 2 saatte alabilir hale geliyoruz.
Bir saatte, 2 saat.
Yani bu tüm meslek grupları için var.
Hepsi için geçerli.
Ve yani hukuk için bir arkadaşım bahsediyordu.
Tabii tabii.
Bir dosya hazırlanması 2 haftayken şu anda 10 dakikaya neredeyse düştü diyor şeyi yapabildiğimiz kadar.
İşte Serdar Durda Hoca ilaç tasarımında bahsediyordu.
Tabii, tabii.
Bir yıl, 8 ay sürecek bir dökmem gereken veriyi bir saatte alıyorum.
Şimdi düşündüğümüz zaman bizim en büyük yapay zekayla kazanacağımız kolaylık zaman. Dolayısıyla bizim çok uzun zamanlarda çözülme probleminin giderilemeyeceği hususlara dair, çok önemli küresel problemlere dair artık çözüm üretebilme silahımız var elimizde yapay zeka ile. Doğru kullanırsak yapay zekayı her meslek grubu içerisinde biz bu başta sürdürülebilir kentler, dirençli kentler problemleri olmak üzere, afetler konusu, iklim krizi ve benzeri, bunlarla ilgili insanların yaşamlarını iyileştiren koşulları ortaya koyabilme şansımız daha yüksek daha önceki dönemlere göre. O yüzden de artık şöyle düşünmemek lazım. Yani mimarlık mesleği sadece tek boyutlu estetik mekan oluşturma mesleği değil. Mimarlık aslında kendi içerisinde hem sanatsal boyutu olan estetik duygulara ve Bizim psikolojimize de hitap eden bir tarafı olması dolayısıyla aynı zamanda da bilimsel bir eylemdir mimarlık. Bizim yaşadığımız mekanlar içinde yaşayanların tüm ihtiyaçlarına cevap verebilecek komplike bir çok katmanlı bir yaşam deneyimini sağlayabilmelerine olanak tanıyor. Şimdi böyle düşündüğümüz zaman bunu tasarlayabilmek de eskiden bir mimarın ya da birkaç mimarın, birkaç tasarımcının bir araya gelerek yaptığı işleri yapay zeka ile entegre edilmiş süreçlerde çok daha hızlı yapabilir, çok daha hızlı alternatiflerini görebilir olacağız. Ama neticede buradaki yetkinlik mevzusu, burada empati kurarak, iletişim kurarak, bazen çünkü bize gelen işverenlerin neyi istedikleri konusunda emin olamadığımız durumları düşündüğümüzde, yani o promptu girebilmeyi bırakın, kendini ifade ederken dahi tam olarak istediği konusunda görselleştirebileceği bir husus olmayan birinin biz zihninde olanı hayata geçirmeye çalışıyoruz. Tasarlanan işlerin çok komplike hastane, istasyon, havalimanı, okul ve benzeri, yani büyük yaşam alanları, residence'lar ve çok komplike binaların bir arada olduğu yapı türlerini düşündüğümüzde bunların yine yapay zeka destekli süreçlerle mimarlar tarafından, tasarımcılar tarafından tasarlanacağı konusunda hiç şüphem yok.
Şüphe yok. Peki daha özele inmeye başlayalım hocam. Fakültenizde bahsettiğimiz gibi şu binayı tasarlayan, ben çok kaba söylüyorum, binayı tasarlayan mimarlık, o binanın iç yapısını düzenleyen iç mimarlık ve daha da nesneye iniyorum.
Evet, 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 evet,
İşte şu mikrofonu ya da şu kütüphaneyi tasarlayan endüstri tasarımı bölümü.
evet, tabii. Endüstriyel tasarımcılar, evet.
Dolayısıyla az önce de söyledik, tasarımın üzerine oturuyor üçü de.
Tabii.
Bir öğrenci mimarlık ya da endüstri tasarımı önemli değil. Tasarımla ilgili bir şey düşündüğü zaman aklına hemen ya ben yaratıcı değilim, ben çizemiyorum, ben yapam, böyle şeyler geliyor.
Hı hı.
Böyle midir hocam? Yoksa her öğrenci belli bir zamanla kazanabileceği bir şey midir?
Evet.
Tasarlayabilme becerisi. Yani bu mimarlık ya da bu bölümleri düşünen öğrenciler için soruyorum bunu açıkçası.
Hı hı. Yatkınlık meselesi her zaman tartışılır. Yani bu işe ben doğal yatkınım. Yani ben çizebiliyorum, ben işte iyi resim yaparım gibi. Ancak mimarlık mesleği sadece bu işin nihai ürünün en ifade edilme biçimi. Biz görsel temsil deriz ona. Sadece temsilde bitmiyor. Temsil bu işin en sonu. Aslında düşünebilmek, çok boyutlu düşünebilmek, meraklı olmak, sabırlı olmak, sabırla araştırmak. Örneğin biz bir şeyi tasarlarken bu mimarlıkta da, iç mimarlıkta da, endüstriyel tasarımda da ortak şey şudur. Tasarım bir ihtiyaçtan doğar. Dolayısıyla o ihtiyacın ne olduğunu bulmak bile bir araştırma neticesinde ortaya çıkar. Biri gelir bize ihtiyacını anlatmaya çalışır ama bazen tam da anlatamaz. Biz o anlatamadığı hususu dahi ortaya çıkarıp Biz ona tasarımda ihtiyacı olan şeyin öncelikle bu mu olduğunu anlatırız. Biz buna konsept proje deriz böyle daha ilk safhasında. Sonra orada teyitleştikten sonra da onun daha uygulamasına dönük teknik detayları, detaylarla birlikte projenin ilerleyen safhalarında da görsellerini sağlarız. Aslında bizim bu genelde yanlış bilinen işte ben çok iyi resim yaparım, çizerim dediğimiz şey bu işin en son noktasında. Buna yatkınlığınız varsa en başta bu mesleğe başlarken bir tık avantajınız olur ama bu hiçbir şey değil tek başına. Çünkü asıl iş o sonuçtaki ortaya koyacağınız görsel ifadeye ulaşana kadar ki süreç ki bizim fakültemizde kesinlikle gelen kişilerin bir şeyi bilerek geliyor olmaları, bu anlamda yatkınlıkları ve yetenekleri olması beklentisi yok. Biz zaten bunu sıfırdan veriyoruz. Yani gelen öğrenci bütün çizim tekniklerini de hem eskizleme dediğimiz taslak çizim tekniklerini de hem de teknik çizim tekniklerini de bunların bilgisayar destekli olanına da ileriki safhalarında yapay zeka kullanılan bilgisayarların da dahil edildiği projelendirme süreçlerinin hepsini zaten dersler kapsamında yıl ilerledikçe kazanıyor olacaklar.
Son soruyu da şöyle soralım. Yıllar önce birisi bana, ben bir televizyon programındayken canlı bağlantılar vardı o zaman, 15 sene önce falan, o zaman sormuştu. Ben sorayım size. Bir öğrencinin BAU'da mimarlık okumayı tercih etmesi için neler söyleyebilirsiniz? Yani diğer mimarlıklardan, herhangi bir üniversitenin bir mimarlık fakültesinden ne farklı, neden gelmeli?
Bakın ben özetle şunu söyleyebilirim.
Bunu özür dilerim hocam, aslında mimarlık fakültesi olarak soruyorum.
Tabii tabii fakülte olarak söylüyorum.
Mesela.
Yani şöyle söyleyeyim. Zaten her üç mesleğin de ortak tabanda eğitimin çekirdeği benzer şekilde gidiyor. Derslerin isimleri ve işleyiş biçimleri ölçeğine göre iç mimarlıkta, mimarlıkta ve endüstriyel tasarımda farklılaşıyor ama temel kurguda çok benzer bir çatkı üzerinden, tasarım mesleği olması dolayısıyla benzer bir çatkı üzerinden gidiyor. Ama Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Bahçeşehir Üniversitesi dediğimizde aslında bizim mezun profilimiz, yani bizim hedeflediğimiz mezun profilinin özellikleri bizim için yol haritamız. Bizim mezun profilimiz bu teknolojik olanaklar, yapay zeka da başta olmak üzere tüm teknolojik olanaklarla değişen, dönüşen dünyada, küreselleşen bir dünyada, küresel problemlerden haberdar, dünyanın her yerinde bu mesleği gerçekleştirebilecek bilgi, beceri ve yetkinliğe sahip meslek adamları yetiştirmek istiyoruz. Dolayısıyla bunu dünyanın her yerinde diye ölçeklendirdiğiniz zaman bir kere her şeyden önce iyi bir iletişim becerisi olması, bu mesleğin İngilizce veriliyor olması, burada eğitiminin İngilizce gerçekleştiriliyor olması ve aynı zamanda da uluslararası olması. Bizim eğitim müfredatımızın içerisinde normal müfredata entegre birçok müfredat dışı etkinlik var ki bunların çoğu da uluslararası. En başta yıllardan beri gerçekleştirdiğimiz, başta Japonya olmak üzere Japonya, İspanya, İtalya, Avusturya, çok sayıda Avrupa ve dünyanın çeşitli ülkelerinde gerçekleştirilen yaz ve kış okulları var. Burada öğrenciler o ülkelerdeki o ülkelerin bağlamı içerisinde hem o ülkelerden insanlarla birlikte, öğrenciler ve hocalarla birlikte, farklı kültürlerle birlikte bu eğitim sürecini henüz eğitim sürecinin içindeyken tasarım gerçekleştirme eylemini deneyimleme fırsatı yakalıyorlar. Bu çok kıymetli bir şey. Yani öğrencimiz bir dönem, örneğin Japonya 1,5 ay süren bir eğitim programı. Japonya'ya gittiğinde oradaki o koşullar içerisinde ve o ülkenin özelliklerinde deneyimleyerek kendini geliştiriyor. Veya Avusturya'da daha kısa süreli veya İspanya veya Almanya bizim değişim programımız olduğu gibi. Bu tür ülkelere götürerek öğrencilerimizin hem dimalarını, vizyonlarını genişletiyoruz hem de onların burada kazanmış oldukları deneyimlerle özgüvenlerini, bilgi, beceri ve yetkinliklerindeki aslında asıl altında olması gereken ortak payda bunu yapabilme özgüvenini yakalamasını, başka kültürlerle bunu gerçekleştirdiği zaman bunu yapabiliyor olması.
Bir de ben hep şey derim, yani kitapta gördüğü bir Japon mimarisi dokunabilme imkanını da sağlayabilmek çok önemli sanırım.
Tabii ki, tabii ki. Yani tabii kesinlikle. Bu çok önemli. Yani uluslararası olabilme, bizim hem öğrencilerimizin sayısı da %45 oranında uluslararası öğrenci olan, sadece derste İngilizce değil, teneffüste de İngilizce konuşuyorsunuz arkadaşlarınızla. Keza uluslararası gelen çok sayıda başka ülkelerden gelen öğrencilerle beraber gerçekleştirdiğimiz workshoplar, atölye çalışmaları yine bulunmakta. Ve bunun yanı sıra da tabii ki müfredat dışı diğer etkinlikler. Yani biz bir kere kampüse kapalı bir eğitim ortamının yeterli olmadığını düşünüyorum. Yani kampüsün ne olduğundan ziyade kampüs olanaklarının kampüsün dışına taşıyor olması çok kıymetli. Bu bağlamda da bizim az önce söylediğim gibi müfredata entegre müfredat dışı etkinlikler. Yani biz burada sektörden birçok firmayla, bazen belediyelerle, bazen özel inşaat firmalarıyla yarışmalar, atölye çalışmaları, seminerler, işte paneller, workshoplar gerçekleştirdikçe kamu kurum ve kuruluşları, belediyeler gibi buralardan da çok fazla etkinlik, yarışma ve atölye çalışmaları, sergiler düzenlemekteyiz. Ve bu tabii öğrencilerimiz henüz öğrenciyken buralarla iletişim kurma ve kart değiştirme ve kendi network'ünü oluşturma imkanı sağlıyor. Bu bağlamda da üniversitemizin co-op imkanından bahsetmek isterim. Çünkü co-op kapsamında bizimle işbirliği içerisinde olan firmalar da bizim doğal öğrencilerimiz öğrenciyken gidip deneyim kazanabilecekleri, çalışabilecekleri bir şirket kapsamı şirketler burada bulunuyor.
Çalışabilecekleri yani. Platformu.
Platformu, evet, şirketler platformu doğrusu. Bu bağlamda da öğrencilerimizin henüz öğrenciyken bu okul dışı gerçek mesleğini uygulama biçimine dair deneyim kazanması da kıymetli. Tabii uluslararası olanaklar demişken bizim çift diploma imkanını da söylemekten geri durmayalım. Biliyorsunuz Dual Up imkanımız var. International University of Berlin'le bizim üniversitemiz arasındaki ikili işbirliği kapsamında mezunlarımız bir yıllık fark derslerini vererek Dual Up sayesinde ikinci bir diploma elde etme imkanı, kazanma imkanı yakalıyorlar ve bu diplomayı alarak da sonrasında 1,5 yıl kadar da Avrupa Birliği sınırları içerisinde çalışma, bulunma imkanı da yakalıyorlar. Bu bağlamda bu olanaktan da yararlanan mezunlarımız var. Onlarla da iletişim halindeyiz. Çok da keyifli süreçleri deneyimlediklerini de gözlemliyoruz.
Harika hocam. Son hem bir duyuru olsun hem sizden bilgisini alalım.
Evet.
Son bir soru olarak ondan sonra kapatacağım ben yayınımızı.
Tabii.
Tekstil ve moda tasarımı bölümümüzü bu sene açıyoruz.
Evet. Evet.
Küçücük bir iki cümleyle bunun duyurusunu yapmış olalım.
Biliyorsunuz üniversitemizde kreatif endüstriler birimimizde hem görev üstlenen hem de üniversitenin dışa dönük olarak tekstil ve moda tasarımı konusunda adeta sözcüsü gibi etkinlikler, organizasyonlar ve üretimin içinde yer alan Fırat Neziroğlu gibi çok önemli bir dokuma sanatçısı bünyemizde. Fırat Neziroğlu'nun varlığıyla birlikte kurmayı planladığımız tekstil ve moda tasarımı bölümümüzü nihai olarak 2 yıllık bir emek neticesinde bu sene kurduk ve ilk defa bu sene öğrenci alacağız. Özel yetenek sınavıyla öğrenci alıyor olacağız. Tekstil ve moda tasarımı bölümümüz bizim fakültemizdeki 4. bölümümüz olarak yerini alacak. Bu mesleğe ilgi duyan, bu mesleği hem gelenekli gelecek diye biz onu aslında kodladık. Geleceğin tekstil ve moda tasarımcılarının geleneğini de öğrenerek özgün bir yaratıcı ruh olarak bu meslekte faaliyet gösterebilmeleri niyetiyle buraya gelecek olan öğrencilerimizi, burayı düşünen öğrencilerimizi davet ediyorum.
Ben içerikleri geldi gördüm hocam. Akademik Danışma Kurulu, Sektörel Danışma Kurulu, inanılmaz şirketler, yerel ya da global inanılmaz isimler söz konusu.
Evet, evet, evet. Çok güçlü bir giriş yapıyoruz.
Çok iyi olacağına eminim. Vaktinizi aldık.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Geldiniz, bizi bilgilendirdiniz.
Herkese başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Herkesin tercihleri kendileri için hayırlı olsun. Mutlu olacağınız, iyi yapacağınız mesleği tercih edersiniz diye diliyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Sağ olun.